Merhaba arkadaşlar. Şimdi WordPress kurulumuna başlıyoruz. WordPress kurulumu için P H P ile çalışabileceğimiz bir yerel sunucuya ihtiyacımız vardır. Ben bunun için XAMPP'ı kullanacağım. Öncelikle XAMPP kontrol panele giriyoruz. Burada Apache ve MySQL sunucumuzun çalışır olduğundan emin oluyoruz. Daha sonra MySQL sunucumuzun admin kısmına girip bir veri tabanı oluşturuyoruz. Veri tabanı oluşturmak için veri tabanları linkine tıklayıp veri tabanı oluştur text box'ına veri tabanı ismimizi yazıyoruz. Ben veri tabanı ismi olarak WordPress'e uygun gördüm. Karşılaştırma kısmından U T F sekiz Turkish C'yi seçiyoruz. Bunu seçmemizin sebebi veri tabanımızın Türkçe dil karakter kodlamasını desteklemesini istememizdir. Oluştur butonuna tıklıyoruz ve veri tabanımızın oluşturulduğu mesajını alıyoruz. Daha sonra WordPress'in son sürümünü t r nokta wordpress nokta org adresinden indiriyoruz. Burada WordPress üç nokta yedi nokta bir indir yazıyor. Bu butona tıkladığımızda WordPress'i indirmeye başlıyoruz. İndirme işlemi tamamlandığında WordPress'in zip olarak indirilmiş olduğu klasörümüze gidiyoruz. WordPress dosyalarını zip içerisinden çıkarıyoruz. Çıkarmış olduğumuz bu dosyaları kopyalayıp yerel disk C'de XAMPP klasörünün içerisindeki htdocs klasörünün içerisine yapıştırıyoruz. Bu işlem bittikten sonra tarayıcımızı açarak adres çubuğumuza localhost slash wordpress yazarak site klasörümüze erişiyoruz. Bir ayar dosyası oluştur butonuna tıklıyoruz. Buradan başlayalım butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Şimdi gerekli alanları dolduruyoruz. Veri tabanı ismimizi ilk oluşturduğumuzda WordPress olarak ayarlamıştık. Burası onun için olduğu gibi kalıyor. Kullanıcı adımızı root olarak giriyoruz. Parola kısmını boş bırakıyoruz. Diğer kısımları olduğu gibi bırakarak gönder butonuna tıklıyoruz.
Şimdi yapmamız gereken bir iki küçük adım kaldı. Bunun için yeni bir sekme açıp localhost WordPress yazıyoruz adres çubuğumuza. Burada site başlığı kısmına istediğimiz bir şeyi yazıyoruz. Kullanıcı adını ben admin olarak girmek istiyorum. Parolamızı belirliyoruz. E-posta adresiniz kısmınıza e-posta adresinizi girmek istemiyorsanız e-posta adresi formatına uygun bir şekilde uydurma bir adres girebilirsiniz. WordPress'i kur butonuna tıklıyoruz. WordPress kurma işlemini tamamladık. Giriş butonuna tıklayarak yönetim paneli girişine ulaşabiliriz. Şu ana kadar yaptığımız işlemleri görmek için yeni bir sekme açıp adres çubuğuna localhost slash wordpress yazıyoruz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz işlemler sonucunda sitemiz bu hale almış oldu. Oluşturmuş olduğumuz WordPress sitemize yeni bir tema ekleyeceğiz. Bunun için wordpress nokta org slash themes adresine giriyoruz. Buradan sixteen isimli temayı download ediyoruz. Download işlemi tamamlandıktan sonra temamızın bulunduğu klasörü açıyoruz. Tema dosyamızı kopyalayıp yerel disk C, XAMPP, htdocs klasörü altındaki sitemize eriş-, erişip WordPress, W P Content, Themes klasörü altına yapıştırıyoruz. Şimdi tarayıcımızdan yeni bir sekme açıp localhost slash wordpress slash W P admin yazarak admin paneline ulaşıyoruz. Buradan kullanıcı adı ve şifremizi girerek admin paneline giriş sağlıyoruz. Bu panelden görünüm sekmesine gelerek temalar linkine tıklıyoruz.
Yukarıdaki sekmeli yapıdan temaları yükle sekmesine tıklıyoruz. Buradan yükle linkine tıklayıp dosya seç butonuna tıklıyoruz. Açılan pencereden temamızı attığımız klasörü buluyoruz. Şimdi kur butonuna tıklayıp temamızın kurulmasını bekliyoruz. Daha sonra etkinleştir butonuna tıklıyoruz. Yaptığımız değişikliği görmek için yeni bir sekme açıp localhost slash wordpress yazarak sitemize ulaşıyoruz. Evet, yaptığımız işlem aktif olmuştur. Yeni temamız görüldüğü üzere etkinleşmiştir. Şimdi WordPress'te oldukça basit olan eklenti yükleme konusuna göz atacağız. Eklentiler sekmesine gelip yeni ekle linkine tıklıyoruz. Burada ara, yükle, öne çıkan, popüler, en yeni, favoriler gibi sekmeler var. Bunlardan herhangi birini seçtiğimizde ilgili eklentiler karşımıza çıkmaktadır. Biz ara menüsünden Q-Translate eklentisini arayacağız. Q-Translate eklentisi sitemizde çoklu dil seçeneğini sağlamamız için gerekli olan bir eklentidir. Şimdi kur linkine tıklayıp eklentimizi kuruyoruz. Eklentiyi etkinleştir linkine tıklayıp eklentimizi etkinleştiriyoruz. Eklentiyi etkinleştirdikten sonra admin panelimiz İngilizceye dönüştürülüyor. Admin panelimizi Türkçe'ye çevirmek için öncelikle Türkçe dilini eklememiz gerekmektedir. Bunun için Add Language kısmından eklemeyi yapabiliyoruz. Language Code T R, Flag T R nokta P N G olacak şekilde ayarlıyoruz. Name'ine Turkish yazıyoruz.
Locale T R alt tire T R. Daha sonra İngilizce dilinin edit bölümünü yeni sekmede açıyoruz. Buradan İngilizcenin date formatını kopyalıyoruz. Türkçe için yapıştırıyoruz. Time formatı da aynı şekilde. Buraya ise dil paketi bulunmadığında çıkacak mesajı yazıyoruz. Seçtiğiniz dil paketi mevcut değil. Add Language butonuna tıklayarak dil paketini ekliyoruz. Daha sonra aşağıya gelerek eklediğimiz dili aktif hale getiriyoruz. Aktif hale getirdiğimiz Türkçe dili gördüğünüz gibi eklenmiş durumda. Buradan Türkçeyi seçerek ayarları kaydettiğimizde sayfamız için Türkçe dili aktifleşmiş oldu. Daha sonra sol kısımdaki Turkish seçeneğini seçtiğimizde admin panelimiz de Türkçe'ye dönüşmüş oldu.